Başkentteki demokratik kitle örgütleri Ankara'nın Cumhuriyet dönemi yapılarına ve kentsel alanlarına karşı başlatılan yıkımı protesto etti.
Kendilerini Ben Ankara Başkent Dayanışması adıyla tanımlayan demokratik kitle örgütlerinin üyeleri siyah tişörtler giyerek Ziya Gökalp Caddesi'nde toplandı.
Kentsel belleğimiz saldırı altındadır.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın'ın da destek verdiği eylemde "Ben Ankara, Ankara'ma dokunma, dokunursan yanarsın" sloganları atıldı. Başkent Dayanışması üyeleri Yüksel Caddesi'ndeki Mimarlar Odası'nın önüne yürüdü.
Belleğimize, başkente, yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için sokağa çıktık.
Afet yasasıyla 1. Meclis, 2. Meclis, Sümerbank, Ankara Palas gibi Cumhuriyet simgesi yapılar ortadan kaldırılmak isteniyor.